Değerli seyirciler, sevgili dostlar, değerli meslektaşlar, yeni bir iş, yeni bir kariyer programına ve Business Channel Türk TV stüdyolarına hoş geldiniz. Ben Doktor Ekrem Çulfa ve bugün çok değerli bir konuğumla beraberim, Fulya Güner hanımefendi. Aile, evlilik, ilişki danışmanı ve yaşam koçu olarak ve bizzat hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk hocam. Çok teşekkür ederim beni ağırladığınız için.
Bugün o zaman tam gaz başlayalım. Diğer konuları seyircilerimiz merak etsinler.
Peki.
Ama ne diyelim? Flört diyelim. Flört nedir?
Peki.
Nasıl başlar? Başlamasını sağlayan etkenler nelerdir? Bu çok önemli bir konu. Biliyorsunuz yani bir erkek bir kızla tanışmaya giderken belki çok büyük bir sorun değil ama bir kız bir erkekle görülür, tanışmaya çalışırsa aman adı çıktı veya diğer taraf hani aklı başında değilse bir görüşmede hemen benimsin deyip seni kimselere yar etmem gibi enteresan gelişmelerin olduğu çok stratejik bir süreç. Bunu hem Anadolu kültürüne hem evrensel değerlere göre, günümüz şartlarına göre nasıl anlamak, nasıl güzel sizin az önceki tabirinizde dediğiniz gibi flört etmek mümkün, tanışmak mümkün diyeyim. Buyurun.
Evet hocam. Yani flört aslında bir sizin de bahsettiğiniz gibi bir tanışmanın ilk adımı.
İlk adımı.
Öncelikle kişiden hoşlanmayla başlıyor tabii bu ilk adım. Bildiğiniz gibi 3 saniye içerisinde aslında bir karar veriyoruz biz kişiyi gördüğümüzde. Onun bir hareketinden, bir bakışından, bir konuşmasından, başkalarına davranışından. Dolayısıyla verdiğimiz kararı test etme aşaması da diyebiliriz buna.
Tabii. Hakikaten devamlılığı var mı bu kişiyle? İlk elektriği, ilk sinerji, enerjiyi almış oluyoruz ama bu kişiyle yaşanabilir mi? Görüşülebilir mi? Bir kahve içilebilir mi? Kendimi tanıtma fırsatı olur mu olmaz mı diye. Peki nasıl başlamalı veya nasıl olmalı?
Burada netlik, açıklık, ne istediğini bilmek ve karşı taraftan ne beklediğini bilmek çok önemli aslında.
Kartları açık olmak mı?
Evet.
Yani maske takmadan neyin nesi kimin fesi ise ben senden, sizden hoşlandım. Hatta daha naif ve zarif bir dil kullanılabilir. Bununla ilgili görüşmek, kendimi arz etmek, tanıtmak, sizinle bir çay içmek, sizin uygun göreceğiniz bir ortamda denebilir. Yani bunu suçluluk hissetmeden, müsait olup olmadığınızda bilmiyorum diyerek, değil mi? Karşı tarafın bir onayını almaya çalışması gerekiyor.
Tabii ki.
Öncelikle bayanları incitmeden, adını çıkarmadan tabiri caizse. Çünkü genellikle hani bayanlar kimseyle oturamaz, tanışamaz, konuşamaz. Birçok kişiyle flört ettiyse bu kişi artık çok affedersiniz kullanılmış bir peçete gibi görülebiliyor. Hassas olmak lazım bu konuda. Kadın ve bayan haklarına hani biz yok taş fırın erkeğiz, yok biz böyle gördük, bizim aşirette şöyle, bizim filan kültürde böyle gibi birçok kadın cinayetlerine giden yollar da oluyor. Sizin bu konuda da hassasiyetlerinizi, hani kadın cinayetleri ve kadına yönelik psikolojik ve fiziksel şiddetteki tepkilerinizi, güzel geri bildirimlerinizi ve çalışmalarınızı ve bayanlara özellikle verdiğiniz psikolojik profesyonel yardımları bildiğim için soruyorum yani. Nelere dikkat etmeli? Özellikle bayan flört ederken nelere dikkat etmeli?
Aslında, ilişki kurduğumuz insanlar kendimizin aynası. Aynaya baktığımızda ne görüyorsak hoşlandığımız insanda da onu görmeliyiz. Yani biz, eğer naiflikten, şiirden, sanattan, edebiyattan hoşlanıyorsak ilişki kurmak istediğimiz kişi de bunlardan hoşlanmalı. Yani dünyaya aynı pencereden bakabilmeliyiz.
Evet.
Farklı yerleri de görebilmeliyiz tabii o pencereden bakarken.
Peki farklı baktığımız alanlar bir zenginlik sayılabilir mi?
Tam da ona değinmek üzereydim.
Buyurun.
Aynı pencereden bakmak demek aynı şeyi aynı şekliyle görmek anlamına gelmiyor.
Böyle bir mecburiyetimiz yok yani.
Tabii ki siz sağa bakarsınız, ben yukarıya bakarım. Yani siz aşağı bakarsınız, ben sola bakarım. Ama en azından ortak kriterlerimiz, hani yaşamsal güdülerimiz beraber hareket ediyorsa buradaki en önemli kriter bu. Algılayışlarımızda çok büyük uçurumlar yoksa, o pencereden sağa baktıktan sonra siz de sola bakabiliyorsanız, ben de sola baktıktan sonra ben de yine aşağıya bakabiliyorsam, bir ortak noktada beraberlik kurabiliyorsak önemli olan budur. Yoksa yani işte ayrı takımlar tutmak, işte farklı siyasi görüşlere sahip olmak, farklı yaşamı farklı belki açısından ele almak, işte birisi müzikten bir dalından hoşlanıyordur da öbürü öbür dalından hoşlanıyordur. Bunlar tamamen işin teferruat tarafı. Teferruatlar da aslında güzel ayrıntılar olabilir. İçlerindeki o gizi, o güzelliği keşfedebilirsek bu hayatımıza bir zenginlik tabii ki katar.
Evet. O zaman farklılıkları ve benzerlikleri dozajında ayar yapılırsa yani güzel bir ilişki gider diyorsunuz flörtte. Peki flört eden erkek karşı tarafı, hanımefendiyi ya da bayanı, işte gençse genç kızı böyle güzel hak ettiği yere koymak, toplumun gözünde itibarını koruma adına en önemli neye dikkat etmeli?
Evet. Burada da aslında yine kişiden geçiyor. Ben, hani, çok amiyane tabirle bana yapılmasını istemediğimi bir başkasına yapmama fikrinden geçiyor aslında. Kişi kendisini toplumda nasıl küçük görüyorsa, küçük düşürülmüş hissediyorsa karşı tarafa da böyle davranması gerekiyor.
Peki flörtü karşı taraf kabul etmezse bir erkek bir bayana hani nasıl davranmalı veya bunu nasıl algılamalı ki kendi psikolojisi ve karşı tarafın psikolojisi de rahat etsin?
Hı hı.
Yani sonuçta bir teklif var. Teklif reddedilince aslında çoğu kişi kendisinin tamamen reddedildiğini düşünüyor.
Evet.
Ben de şöyle düşünüyorum. Hani teklif reddedildi. Teklifin reddedildi. Ben kendim reddedilmedim.
Evet.
Belki şartlar, belki o kişi o anda başka biriyle çıkıyor. Belki daha iyi tanıdı seni, çabucak tanıdı. Belki psikolojisi hazır değil. Binlerce sebep varken gidiyor gidiyor kişi kendini suçluyor veya karşı tarafı. Benim diyor kabul edilmeyecek neyim var diyor.
Evet.
Yani bununla ilgili belki birkaç konuya değinmek istersiniz.
Evet. Bu obsesif bir tavır bildiğiniz gibi, yani takıntılı bir tutum, davranış şekli. Kişi kendisini hakaret edilmiş hissettiği için, kendisini aşağılanmış hissettiği için bu davranış şeklini gerçekleştiriyor. Burada varoluş amacını ilişki olarak baz alan kişilerde bu söz konusu olabiliyor. Yani
Aslında ben yokum ama bu kız benim teklifimi kabul eder. Ben bununla çıkmaya başlarsam var olmaya başlayacağım gibi yanlış bir argüman üzerine kendini koyuyor veya teklifi koyuyor.
Tabii.
Teklifte de kumar oynamış gibi ilk kumarda kaybedince tamamen ya tepetaklak aşağı gidiyor ya da diğer tarafı da dediğiniz gibi hani itibarını korumadan veya itibarını zedeleyerek ben var olamadım o da batsın gibi saplantılı ve obsesif kompulsif davranışlardan anladığım kadarıyla sakınmak ve kendiyle bir kere daha yüzleşmek ve bir şey daha söylemek istersek hani bu konuyla ilgili teklifin reddedilmemesinin birçok sebebi olabilir.
Evet, evet.
İlla kendini bağlamamak lazım. Kendine dönüp bakılabilir. O ayrı mesele.
Hı hı.
Ama direkt tek suçlu benim veya karşı taraf bam bam diye öldürmek veya işte şiddet uygulamak veya başka kendine zarar vermek sıkıntılı durumlar diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Böyle durumda flört edemeyen kişiler, tanışamayan kişiler, kimseye ısınamadım, elektrik alamadım diyen tipler tabiri caizse mutlaka bir uzman aile, evlilik, ilişki veya flört danışmanından danışmanlık almalı. Hakikaten çok stratejik Ölçüsü sağlanırsa tadından yenmeyecek flörtler, sözlülükler, nişanlılıklar olabileceği gibi saplantılı ve takıntılı teklifler veya ilişkilerinde birçok az önce bahsettiğiniz gibi beni yok ediyor, ben var olamıyorum kaygısıyla yapılan yanlış hamleler sıkıntı doğuracak. O zaman bu konu çok önemli oldu. Yani kadına yönelik kız çocuğundan tut, bay bayan, bütün hanımefendileri korumanın en önemli yolu ilk teklifin veya ilişkideki red yemelerin, tekliflerin daha doğrusu red yemelerin aslında doğru algılanması gerekiyor. O zaman doğru algılarsak hem bayanı incitmemiş oluruz hem de erkekler özgüvenlerini ve ilişkide daha ustalaşabilirler.
Evet.
Değil mi?
Tabii ki öyle. Burada aslında kişi olduğumuzu unutmayacağız. Yani karşı tarafında bir birey, bir düşünce yapısı, algılayış biçimi, duyguları ve bunu yansıtma davranış şeklini unutmayacağız.
Evet.
Yani o bizden bağımsız ve bir birey.
Evet.
Dolayısıyla biz ne kadar aslında bağımsız bir bireysek o gardı o kadar iyi karşılayabiliriz. Yani futboldaki paslaşma gibi düşünelim bunu.
Evet, evet.
Hani bir atan var, pas veren var ve golü atan var. Yani atanda da yanlış attığında pası da alamaz. Pası alan da yanlış attığında golü atamaz.
Evet.
Yani dolayısıyla bu ilişkiler hepsi birbirine bağlı şeyler.
Ha, tek sadece bize bağlı değil, karşı tarafında tercihlerine ve birey olduğunu kabul edip teklifi reddetme hakkı olduğunu bilmekte yarar var. Demek ki o zaman teklif ederken teklifim kabul görmeyebilir ama ben deniyorum, sevgimi ve hoşlantımı ve ondan aldığım elektriği yansıtıyorum. Cevap gelirse sevinmeliyiz. Gelmezse de biraz üzülsek de tekrar kendimizi aferin bak teklif ettin, karşı tarafa sundun deyip her şeyin bir adımı var. İlk adımla başlar, ilk tanışmayla başlar. Peki flörtün evliliğe doğru gitmesini belirleyen sebepler nelerdir? Bunu nasıl anlamalıyız? Biliyorsunuz bayanlar evlilik teklifi almak için veya evlilik teklifi aldığında çok mutlu oluyorlar. Erkek de bu teklifi yaparken çok mutlu oluyor. Hatta son zamanlarda bu birçok seremoni haline geldi. Sokaklarda birçok sürprizle, helikopterde işte teklif eden var, denizin dibinde teklif eden var. Yani birçok maceralı faaliyet ve aktivitelerle, paylaşımlarla bu oluyor. Bunu daha da güçlendirmek, yüreklendirmek, pekiştirmek için yani evliliğe giden sebepleri, evlilik teklifi yapmak veya evlilik teklifi almanın yolları ve belirtileri ve izleri nelerdir?
<chuckles> En önemli aslında neden evleniriz sorusunun karşılığı da belki bu. Birçok sebebi var tabii. Hem toplumsal baskı, hem aşık olmak, hem statümüzün yükseldiğini hissetmek gibi sebeplerden dolayı biz evlenmek istiyoruz. Tabii soyun devamı gibi sebepler de bunun işin içine giriyor. Aslında rutin diye korktuğumuz şey, düzen dediğimiz şey aslında bizi güven duygusuna da gark ettiği için bu evlilik olgusunun içine girmek istiyoruz. Peki bu yolda nasıl doğru kararlar verebiliriz? Nasıl ilerleyebiliriz? Evlilik teklifi nasıl alabiliriz? Ya da nasıl evlenebiliriz? Burada öncelikle kendimizi gerçekten hazır hissetmeliyiz. Yani
Kişi önce kendi hazır olmalı diyorsun.
tabii ki maddi, manevi her alanda. Hani burada beklentiler tabii ki abartılmamalı. Ama ayaklarımızın üzerinde duracak sorumluluğa, kendi yaşamımızı kuracak sorumluluğa sahipsek bir başkasıyla beraber hareket etmeliyiz. Ortak bir yaşam kurmalıyız öncelikle. Çünkü birçok biliyorsunuz ki boşanma sebeplerinden bir tanesi de maalesef ki maddiyata dayanıyor. Öncelikle kendimizi maddi ve manevi anlamda, yani ben birisiyle bir ömür geçirebilirim, aşık olduğum, kafa yapımın uyuştuğu birisiyle bir hayat geçirebilirim, bir düzen kurabilirim ve bu düzenden memnun kalabilirim dememiz gerekiyor. Evlilik teklifi nasıl alabiliriz doğrultusunda? Kadınlar sabırlı davranmalılar biraz. Çünkü erkeklerin birçok kaygısı oluyor. Az önce bahsettiğim hususlarda özellikle maddi anlamda birçok kaygısı oluyor. Bağımsızlıklarını kaybediyormuş gibi hissediyorlar. Bu duygunun aslında güven içinde güven barındırdığını bilmeleri gerekiyor. Yani erkek evlendiği zaman bir hapishaneye girmeyeceğini anlaması gerekiyor. Onlara bu konuda biraz da biz yardımcı olmalıyız. Onları çok sevdiğimizi, beraber bir ömrü aslında çok daha eğlenceli, çok daha verimli bir şekilde paylaşabileceğimizi gösterirsek eğer, bu teklif almamak sanırım çok mümkün olmayacaktır.
Yani evet. Mutlaka teklif alabilirler. Teklif almanın yolu da en önemlisi erkeklerin madden ve manen ve psikolojik olarak bayanlar tarafından hazırlanması, erkeklerin de kendilerini buna hazırlamaları gerekiyor. Evliliği iyi okumaları gerekiyor anladığım kadarıyla. Yani evlenen iki çiftin iki ayrı dünya, yeni bir dünya kuruyorlar. Ve bu yeni dünyayı kurarken de bu bayanın dünyası, bu erkeğin dünyası olduğunda ikisinde kesişimi var. Ama bu kesişim noktalarında beraber yaşamı yaşarlarken kendi özel, erkek özel yaşamında, bayan özel yaşamında yine Belli birçok özgürlüğe ve şansa sahipler. İşte bayan özellikle iş arkadaşlarıyla, bayan arkadaşlarıyla belki bir paylaşım günleri belirleyebilirler. Onun formatını eşiyle, hatta sevgilisiyle hayaller kurarak bu az önce dediğiniz gibi bayan o özgürlüğü vereceğini söyleyebilir.
Evet, evet.
Yani erkek de taleplerini, yani evlendiğimizde ne yapıyor olacağız veya ne yapıyor olmak isteriz gibi ikisinin birçok hayalini de bir konsensus halinde hem beraber hem özel dünyalarında devam ettirebilirler diye konuşulabilir.
Evet.
İletişim ve uyum sağlanabilir. Hatta bununla ilgili evlilik öncesi birçok testi evlilik ilişki danışmanlarının uyum testlerini, beklenti testlerini uyguladığını ve danışmanlık aldığını biliyoruz. Bu gayet normal. Yani bir telefon almadan önce 50-100 çeşit telefon çeşidi inceleniyor, özelliklere bakılıyor. Her istediğimiz olmayabiliyor ama en çok istediğimiz 20 özelliği sağlayan telefon alınabiliyor. Telefon almaktan bir maddeden çok daha anlam yüklü olan eş adayına elbette yeterince beklentilerimiz yüksek ama yeterince de bulunabilir ve karşılanabilir kişileri doğru adım atılarak seçilebilir diye ben de kanaat oluştu.
Tabii ki hocam. Yani burada mükemmeliyetçi davranmamak lazım.
Tamam.
Mükemmellik doğaya özgü bir kavram. Şimdi doğayla ne zaman yarış haline girdiysek yenildik.
Tamam.
Dolayısıyla aslında mükemmeliyetçi davranarak kendi kendimizle bir savaş vermeye çalışıyoruz.
Ya evet. Evet. Şimdi evlenmeye nasıl karar vermeliyiz? Doğru kişi tanımı nedir?
Doğru kişi tanımı aslında kafamızda oluşturduğumuz bir kahraman tanımı oluyor bazen.
Öyle mi? Hayalimizdeki o prens mi, prenses mi?
Evet, bazen öyle bir tanımla karşı karşıya kalıyoruz.
Yani beyaz atlı prens <laughs> deniyor. Beyaz atlı prensim gelip alsın beni. Peki yani evleneceği beyaz atlı prens aslında çok mükemmeliyetçi davranmadan nasıl gelir?
Yani aslında şöyle, burada beyni incelemek lazım, duyguları incelemek lazım, insanı incelemek lazım biraz. Şimdi beynimiz 3 aşamadan oluşuyor. Birinci aşamamız işte yeme, içme, yani birincil ihtiyaçlarım, barınma gibi ihtiyaçlarımızın karşılandığı aşama. İkinci aşamamız işte duygusal daha hissetmek, dokunmak, aşık olmak, sevmek gibi ihtiyaçlarımızın karşılandığı aşama. Üçüncü aşamada kritik yaptığımız aşama, matematik aşaması. Planlar yaptığımız, hayaller kurduğumuz, hayalleri gerçekleştirmek üzere işlemlerde bulunduğumuz aşamalar. Şimdi Karşımızdaki kişiyi bu 3 aşamada da değerlendirip eğer oturtuyorsak hayatımızda bir yere, burada o zaman evet dememek için herhangi bir şeyimiz yoktur, sebebimiz yoktur.
Evet.
Dolayısıyla burada beklentimiz ne? Hayattan, kendimizden, karşımızdaki kişiden beklentimiz ne? Bunu doğru ortaya koyabilmeliyiz. Yani kendimize ettiğimiz sözcükler ne? Kendimizi eleştirdiğimiz noktadaki sözcüklerimiz ne? Karşı tarafta bu noktada bizi karşılayabiliyor mu? Burada yüklemek değil, hani bu karşılamaktaki bazım. Burada beraber yüklenebiliyor muyuz bir şeylere? Beraber göğüs gerebiliyor muyuz? Beraber kötümüzde de el ele olabiliyor muyuz? Yani çünkü insanlar her zaman çok doruk noktada belli kararlar alıyorlar. Daha sonrasında çok değiştin diyorlar. Aslında doruk noktadayken zaten çok değişiktin. Yani sen de değişiktin, o da değişikti.
Evet. Tabii.
Başka bir noktadan bakıyorduk dünyaya.
Tabii.
Başka değer yargılarımız vardı. Uçabileceğimizi zannediyorduk hiç konmadan.
Evet, değil mi?
Dolayısıyla biraz daha yere inerek aslında karar vermek lazım.
Aslında şöyle bir şey, bazı uzmanlar, değerli seyirciler, şu şekilde söylüyorlar. Yani aşk zirvedeyken evlenmeyin. Biraz inişe geçtiğinde ve Fulya Hanım'ın dediği gibi ayaklarımız yere bastığı zaman hani gerçek beklentilerimizi, gerçek kim olduğumuzu görüp gerçekten hani aşkın bittiğinde sevginin yamaçlarında ve saygıyla yani çift kanatlı nasıl uçabiliriz'i bilmek ve onu görünce tamamen aşkı da bitirmeden bir çok kritik bir süreçte evlilik kararı alınabilir ve kendi neler yapacağını da beklentilerinde söylersen, o anlaşmayı yaparsan sonunda kadın hani erkeği değiştirmeye veya erkek kadını değiştirmeye kalkmayacağı şekilde hareket etmek lazım. Bazıları bu konuyla ilgili hani maddi manevi evlilik anlaşmaları yapabiliyorlar. Saygı duymak lazım. Sonuçta birçok hırgür çıkmaktansa baştan her şeyi konuşmak lazım. Sonra pazarlıktan veya ben bu sonuçta evlilik bir şirket gibi ben bu ortaklıktan paldır küldür çekiliyorum demek her iki tarafı da çok maddi manevi üzecektir.
Karşılıklıysa bu anlaşma, yani her iki tarafın da niyeti varsa hiçbir sakıncası yok anlaşmanın.
Evet.
Dediğiniz gibi yani baştan hani o niyetler ortaya konmadığı için sorunlar çıkıyor aslında.
Tabii. Niyetlerin ortaya konmamasının bir sebebi de aslında kaygılar. Kaybederim kaygısı veya benim bu yüzümü görmesin.
Veya ben işte sigara içiyorsam sonra nasıl olsa bırakırım. Ya ben bırakırım dedim ama evlendikten sonra onu da götürürüm. İşte onu da alıştırırım. Veya namaz kılmayan eşini işte ben onu alıştırırım. Benim bir dayım var, hacı hoca, onunla ilgilenir. Eşim de namaza başlar gibi. Sonradan hani gizli hedefler olmamalı. Gizli hedefler büyük sıkıntı. Kim istemez namaz kılmak? Kim istemek alkolü bırakmak? Ama onu bir gizli borçlandırma diyorum ben buna. Yani sevgilini, nişanlını, sözlünü, eş adayını gizli borçlandırmak ve gizli emeller, hedefler koymak çok sıkıntılı. Yani karşı taraf bir projemiz değil ki. Yani.
Evet, yani olanla aslında, yani gerçekte var olanla olması gereken arasındaki farkı doğru analiz etmemiz gerekiyor.
Tamam. Tamam. Olması gerekeni beraber planlanabilir. Olursa sevinilebilir ama olmazsa da bir borç değil. Yani sonuçta bir yolculuğa çıkıyorsun. İşte evlenirsek dünya turu yaparız değil mi? O anda aşktan kafası <laughs> dönmüş, ayakları yere basmayan kişi elbette gezeriz der. Ama sonunda şartlar öyle olur ki bir ülkeye gidebilirler. Ama bayan erkeğin boğazına, erkek kadının boğazına sarılıp hani dünya turu yapacaktık gibi <laughs> değil mi? Birbirini böyle borçlandırıp sanki intikam hırsıyla, öfkeyle işte evliliği parçalayacak kadar, işte sorunlar çıkaracak kadar arıza oluşturmamalı diye tabiri caizse halk diliyle söylüyoruz. Çünkü bizim bildiğimiz çok şey var ama bunu seyircilerimize ve danışanlarımıza arz etmek için bu dili kullanmış bulunuyoruz. Değerli seyirciler, yeni bir iş, yeni bir kariyer programının sonuna geldik ama Fulya Hanım'ı bırakmıyoruz. Daha sonraki konularda ben size hemen müjdeleyeyim. Evliliğe nasıl hazır oluruz? Neden evleniriz? Evli ve mutlu kalabilmenin yöntemleri nelerdir? Kadın ve erkeğin evliliğe bakış açılarındaki farklılıkları yine değerlendirmiş olacağız. Birçok püf nokta bizleri ve sizleri bekliyor. Hoşça kalın, dostça kalın. Yeni bir iş, yeni bir kariyer programında ve Business Channel Türk TV stüdyolarında kalın.